Monster Notebook'un Bursa mağazasının açılışı için erken saatlerde İstanbul'dan yolculuğum başladı. Bursa'daki oyun canavarları için mağaza Nilüfer'de bulunuyor. Mağazanın dışarıdan görünümü böyle, içerisi ise çok büyük olmamakla beraber işlevsel tasarlanmış. Dizüstü bilgisayarlar, masaüstü bilgisayarlar, aksesuarlar bu alanda yer alıyor. Üst katta ise teknik servis hizmeti sunulacak. Mağaza Monster sahipleri için destek noktası olacak ve Monster almak isteyenlere de hizmet verecek. Monster Notebook ürünlerini fiziksel olarak görmek isteyenler için güzel bir mağaza olmuş. Burada bir Bursalı olarak memleketimde açılan mağazanın içini gezen Özgür Çetin'i görüyorsunuz. Açılışta şirketin yetkilileri ve Monster Notebook kurucu ortağı ve CEO'su İlhan Yılmaz da yer aldı. Açılış kurdele kesimiyle gerçekleştirilmiş oldu. İlhan Bey yeni mağaza ile ilgili olarak şunları söyledi.
Merhaba, hoş geldiniz. Bursa mağazamızın açılışında bir aradayız. Bizim için yeni bir yolculuk, yeni bir heyecan. Tabii devam eden yolculuğumuzun en önemli yeni bir adımı bizim açımızdan. İşimizi büyütmeye, geliştirmeye devam ediyoruz. Hem dünyada geliştirmeye devam ediyoruz, hem ülkemizde geliştirmeye devam ediyoruz. Bursa çok sevdiğimiz bir şehir, çok sevdiğimiz dostlarımız ve müşterilerimizin olduğu bir şehir Bursa. Burada yeni bir adımla, yeni bir heyecanla yolculuğumuzu daha iyi bir noktaya getirmek için tekrar başlıyor olacağız. Bizim böyle tekrar eden başlangıçlarımız var. Bu da onlardan yeni bir tanesi. İnşallah hayırlara ve bereketlere vesile olacaktır. Hepinizi bekliyoruz. Çok teşekkürler.
Açılışa yerel gazeteci olan ve Bursa'da yaşayan kuzenim Ali de geldi. Onunla da hasret gidermiş olduk. Bursa'ya gelmişken İskender yemeden dönmek olmazdı. Hep beraber İskender yedik ve İstanbul'a dönmek üzere yola revan olduk. Bir açılış macerası da böyle bitti. Videomu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın.